Arkadaşlar burası Karaot plajı. Karaot halk plajı. Ve sonrasında yandaki küçük tepeye çıktığımızda muhteşem bir manzara bizi bekliyor. Fethiye'ye geldiğinizde üşenmeyip buraya çıkmanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Hakikaten otel yapmayı unuttukları nadir yerlerden bir tanesi. Nasıl gözden kaçırdılar bilemiyorum. Araştırmak lazım. Evet. Bir burun ve her iki tarafı masmavi deniz. İleride Fethiye'yi de görebiliyorsunuz. Sigara çıktı. Kusura bakmayın. Evet, muhteşem manzara. Değer mi? Değer. Umarım hep de böyle kalır. Ve yolculuğumuz biraz daha devam etsin. Güzel bir an. Biraz yürümeniz çok da zor değil. Çok ciddi patikalar yok. Yaklaşık beş dakikalık yolda. Bu sevimli dostumuz da bize eşlik etti. İlk önce korktuk ama e, yüzen köpek. Muhtemelen buradan bir yerden atlıyor olabilir. Bize koşarak geldi ve takipte bizi takip ediyor. E, olumlu enerji aldıklarında hayvanlar insanlardan yanlarından ayrılmazmış. Muhtemelen bizim enerjimiz de buna olumlu geldi. Hayvansever olduğumuz için. Evet. Gün batımını izlemeye değer. Ateş yakmamak şartıyla arkadaşlar burada. Çünkü oldukça kuru bir alan. Allah korusun. Böyle alanlara çıktığınız zaman ateş yakmayın. Tam salıncak kurulabilir ancak bir ağaç kırılabilir. Evet. Evet, doğa severlerin bıraktığı pislikler yapmamak lazım. Umarım örnek olabiliriz bu bağlamda. Gel dostum, gel. Sevimli dostum, gel. İsmi ne acaba bunun? Ya çok güzel. Gel. Tabii diken batmasına razı olmak lazım. Ufak çaplı bir diken batması yaşadık. Hakikaten eşsiz bir manzara, güzel bir manzara. Bir gün batımını izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum buradan. Tabii gece saatlerinde gelirseniz özellikle şu alanlara çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Küçük çocuk falan da olursa yanınızda kesinlikle ekstra dikkat edin. Deniz yoluyla ulaşabileceğiniz küçük bir mağaracık var. Görmek lazım. Ben de görmedim ama görmek lazım. Orayı da merak ettim. Eğer bir gün oraya geçebilirsem oranın da videosunu sizlerle paylaşacağım. Evet, son. Aslında bize yol gösteriyor ama bu bizim Azrail'imiz falan olabilir mi abi? <laughs> Bunu takip edersek. Evet.
Böyle Fethiye manzarası yaklaştıralım. Hemen Karaot Halk Plajı'nın e, giriş yaptığınızda sol kısmından çıkacağınız tepe burası arkadaşlar. Denizin her iki tarafında görebildiğiniz alan.